Evet arkadaşlar, şimdi Nur Hanım için dört kutuluk bir siparişimiz var. Buradan yirmi, buradan da dört top olacak. Hemen çekelim. Burada arkadaşlar hatırlatma yapayım. Yeşil topları isterseniz pembe veya kırmızı topları da değiştirebiliyorsunuz hakkınızı. Not olarak belirtmeniz lazım ama. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. bir, iki, üç ve dört. Ee, bileklikle başlıyorum. Şöyle bir bilekliğimi getiriyorum. Çok şık duruyor. Makyaj çantası. Şu makyaj çantamı getirdim. Çok tatlı deseni. Kozmetik açalım. Ee, Peripera Sunshine allık çıktı. Bu da Kore ürünü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi size rengini de göstereyim. Şöyle. Çok şirin gerçekten. Çok güzel bir rengi var. yirmi yedi numarası. Bunu da ekledim. Aynalı tarak. Şöyle bir aynalı tarağımı getirdim. Kemer çıkıyor. Şöyle çok şık bir kemer getirdim. Çiçek desenli. Makyaj çantasıyla uydurdum. <laughs> Anahtarlık çıkıyor. Şöyle anahtarlıklarımdan ekliyorum. Çok güzel bu anahtarlıklar da böyle aynalı. Şemsiye çıkıyor. Şöyle bir şemsiyemi getirdim. Full otomatik. Dudak yağı çıkıyor. Şöyle bir dudak yağımı getirdim. Kozmetik açalım artık. Kiko Balm çıkıyor. Şöyle bir tane bunu getirdim. sekiz numarasını. Kontrol edelim problem çıkmasın içinde. Orijinal ürünlerimiz zaten. Tamamdır, problem yok. Bunu da ekliyorum. Faturasını isteyen atabilirim arkadaşlar. Tüm ürünlerimiz orijinal yurt içi ürünleridir. Ee, fırça temizleme pedi. Şöyle bir tane fırça temizleme pedi getirdim. Cep kolonyası. Şöyle bir tane gardenyalı getiriyorum. Saç fırçası çıkıyor. Şöyle bir tane saç fırçamı getiriyorum. Çok rahat taranabilir. Vücut losyonu. Şöyle bir vücut losyonumu ekliyorum. Çok güzel yumuşacık yapıyor bu da. Saç maskesi. Şu saç bonemi getirdim. Argan yağlı. Biraz uzatalım burayı daha rahat görün. Şöyle bir kozmetik daha açalım. Revolution'ın far paleti çıkıyor. Şu paletim. Çok güzel bir palet. Şimdi içini göstereyim. Şöyle bir içi var. Çok güzel renkleri. Bunu da ekliyorum böyle. Kıskaç toka. Şöyle fiyonklu bir kıskaç tokamı ekliyorum. Dudak kalemi. Şöyle bir tane iki yüz yirmi iki numara ekledim. Kolye çıkıyor. Şöyle bir kolyemi getirdim. Çelik çok güzel bir kolye. Buraya ekliyorum. Vücut kokusu çıkıyor. Bir tane bunu getirdim. Çorap çıktı. Şöyle bir çorabımı getiriyorum. Eclipse'in fırça seti çıkıyor. Evet arkadaşlar, bunu getirdim. Elimde bu vardı. Bunu da ekliyorum. Çok güzel bir kutu oldu. Kartlık çıkıyor. Şöyle çok şık bir kartlığımı getiriyorum. Buraya ekledim onu da. Şu topumu açtım. Joker makyaj çıktı. Bunu da en son vereyim. Şunu da açayım, son kozmetik topum. Lovely'nin far paleti çıkıyor. Şöyle bir far paletim çok güzel. Bu markanın pigmenti de çok güzel. Kendimde denedim. Bunu da ekliyorum. İki tane far paletim. Bir tane Kiko'ban, bir tane de aldık çıktı. Ona göre bir ürün getiriyorum hemen. Joker makyajda bir maskara getirdim. Maskara çıkmamıştı çünkü. Bunun fırçası da plastik, çok hoş bir fırça. Ee, şimdi hediyelerimizi koyalım. Şöyle bir yüzük eklemek istedim. Hemen şöyle ekleyelim. Şöyle bir tokamı ekledim. Ve şöyle bir makyaj pufu ekliyorum ikili. Çok teşekkür ediyorum siparişiniz için. Umarım ürünlerinizi beğenirsiniz. Ben çok güzel şeyler çıktı. Size sipariş vermek isterseniz profilimizden ulaşabilirsiniz. Ee, indirim altısına kadar devam edecek. Teşekkürler.